Bu yıl kuruluşunun sekseninci yılını kutlayan Türk Dil Kurumu, Cumhuriyet tarihimizin en köklü, en seçkin bilim kurumlarından biri. seksen yıllık tarihiyle Türk Dil Kurumu, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin büyüme ve gelişme sürecine tanıklık eden anıtsal bir kurum. Türkçemizin gelişmesi, zenginleşmesi için özveriyle çalışan bilim insanlarının, yazarların, şairlerin ve kurum çalışanlarının birleştiği bir çatı. Zaman zaman çeşitli sebeplerle içine düştüğü olaylara ve tartışmalara karşın köklü yapısıyla bilimsel çalışmalardan ödün vermeyen bir kurum. Türk dilinin merkezi. Buna karşın bin dokuz yüz doksan üç yılında Anayasa Mahkemesi'nin kanun hükmünde kararnameyi iptal etmesiyle ciddi bir yasal boşluğa düşen Türk Dil Kurumu sıkıntılı bir döneme girmişti. Bilim Kurulu üyeliklerinin iki bin bir yılında sona ermesiyle daha da zorlu bir dönem başlamıştı kurum için. Çalışmalar neredeyse durma noktasına gelmişti. Profesör Doktor Şükrü Halûk Akalın on beş Nisan iki bin birde Türk Dil Kurumu'nun yirmi birinci başkanı olarak atandı. O dönemde Çukurova Üniversitesi'nde Türkoloji alanında ortaya koyduğu çok sayıda kitap ve makalesiyle seçkin bir yere sahip, alanına yenilikler getiren bir öğretim üyesiydi. Sayın Akalın'ın başkan olarak atandığı dönem, ne yazık ki kurumda hiçbir biçimde bilimsel çalışmanın yapılamadığı, çalışanların özlük haklarının birçok açıdan zarara uğratıldığı bir dönemdi. Akademik ve idari eksiklikler yanında Atatürk'ün vasiyetnamesine göre verilmesi gereken gelirlerin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından engellenmesiyle kurum mali sıkıntı içine de düşürülmüştü. Sayın Akalın bu dönemde çok ciddi bir hukuk savaşı vererek vasiyetin öngördüğü gelirlerin yeniden kuruma ödenmesini sağlamış ve kurumun mali sorunlarını çözmüştü.
Bir bilim kurumu olarak bilim insanlarıyla dolup taşması gerekirken üyeleri bile olmayan Türk Dil Kurumu bu çıkmazı yine Akalın'ın öncülüğünde Türkiye'nin değişik üniversitelerindeki bilim insanlarından oluşan çalışma gruplarıyla aştı. yirmi beş çalışma grubunda iki yüz elliden fazla bilim insanı görev aldı ve bilimsel çalışmalar bu sayede sürdürüldü. Akalın kurduğu bu çalışma gruplarıyla Türkçe sözlüğün, yazım kılavuzunun hazırlanabilmesinin yanı sıra Türkçenin bilim dili olarak daha da gelişmesi yolunda önemli katkılarda bulunulmasını sağladı. Akalın'ın başkanlık dönemi çağın gereği olan teknolojik düzeyi yakalama ve bunu kullanarak çalışma gruplarında ortaya konulan ürünleri geniş kitlelere yayma konusunda bir zirve olmuştur. Kurumun birikimlerinin bilişim teknolojisiyle donatılarak öğrencilerin ve halkın hizmetine sunulması ilk defa Akalın zamanında gerçekleştirilmiştir. Kendisi bilim teknolojisine olan yatkınlığı, becerisi ve ilgisi sayesinde kurumda bu alanda birçok yeniliğin yapılmasına aracı olmuştur. Türk Dil Kurumu'nun genel ağ sayfasını Türkiye'de kurumsal bilgisine en çok başvurulan sayfalar arasına sokmuştur. Kurum arşivinin ve kütüphanesindeki değerli el yazmalarının sayısal ortama aktarılmasıyla da gelecek nesillere sağlıklı bir biçimde ulaştırılması yine Akalın'ın girişimleri sayesinde olmuştur. E-Türkçe olarak adlandırdığımız Türk dilinin temel başvuru kaynaklarını, anıt niteliğindeki eserlerini elektronik ortama taşımak, Türkçe ile ilgili zengin bir sanal kitaplık oluşturulması işi yine Akalın'ın Türk Dil Kurumu için tasarladığı projelerdendir. Bu ve benzeri çalışmaların sağlıklı olarak yapılabilmesi için dil bilimcilerle bilişim alanında uzman kişilerin bir araya gelip bilgi ve birikimlerini ortaya koymaları gerektiğini düşünen Akalın, bu konuda çeşitli kurumlarla birlikte yurt içinde ve yurt dışında birçok toplantı yapılmasını sağlamıştır. Kurumun ulusal ve uluslararası kitap ve bilişim fuarlarında yer alması ve etkin olması yine Akalın dönemine rastlar. Kuruluşundan itibaren iki bin bir yılına kadar geçen altmış dokuz yılda yaklaşık altı yüz kitap yayımlayan Türk Dil Kurumu, Akalın'ın başkanlık yaptığı on bir yıl içinde beş yüzü aşkın kitap sayısıyla en verimli dönemini yaşamıştır. Bilimsel üretimdeki bu verimlilik, aynı zamanda ulusal ve uluslararası kurultay, konferans, açık oturum düzenleme konusunda da kendisini göstermiş, son on bir yılda altı yüz seksen iki etkinlik düzenlenmiştir.
Türk Dil Kurumu, Akalın'ın başkanlık döneminde hem yurt içinde hem de yurt dışında Türkolojinin merkezi olma özelliğini de başarıyla yerine getirmiş, Ardahan'dan Edirne'ye sayısız üniversiteyle ortak etkinlikler yapmış, üniversitelere ciddi anlamda kurumsal destek sağlamıştır. Yurt dışındaki Türkologlarla da sürekli iletişim içinde olan kurum, etkinliklerini yurt dışına da taşımış, yine ilklere imza atarak Çin'den Balkanlara kadar başarılı toplantılar düzenlemiştir. Bu bilimsel etkinlikler yanında Akalın, Türkçenin doğru kullanımı için sayısız konferanslar da vermiştir. Bu konferanslar zaman zaman devletin zirvesinde olduğu gibi Anadolu'nun küçük bir ilçesindeki ilkokulda da olabilmiştir. Tabii aynı özen ve özveriyle. Almanya, Amerika, Hollanda, İran, Azerbaycan gibi ülkelerde de Türkçenin gücünü verdiği konferanslarla dile getirmiştir. Kurumda on beş günde bir perşembe günleri düzenlenen etkinliklerde Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu'ndan Can Dündar'a, Doğan Hızlan'dan Emre Aköz'e ve Profesör Doktor Burhan Kuzu'ya kadar tanınmış gazeteci ve yazarlar, bilim adamları yaptıkları söyleşilerle halkımıza ulaşmış ve büyük ilgi görmüşlerdir. Akalın döneminde kuruma ve Türk diline hizmet etmiş kişilere vefa borcu hiç unutulmamış, onlar için anma etkinlikleri de düzenlenmiştir. Yine Akalın'ın döneminde önemli ve anlamlı etkinliklerden biri de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde gerçekleştirilen ve bizzat kendisinin yapması istenilen Türkçe toplantılarıdır. Harp akademilerinde ilk dersin Türkçe ile ilgili olması taleplerini hiçbir zaman geri çevirmeyerek her yıl akademideki bu etkinliğin bir parçası olmuştur. Yerel ve bölgesel radyo televizyon yayınlarında doğru ve güzel Türkçenin yaygınlaştırılması amacıyla T R T, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Anadolu Ajansı, Gazeteciler Cemiyeti gibi kuruluşlarda düzenlenen seminerlere katılarak birikimlerini aktarmıştır. Akalın'ın renkli kişiliği, onun toplumla olan etkileşimine de yansımış, yazılı ve görsel basınla olan ilişkilerini çok sayıda söyleşi, radyo ve televizyon programıyla perçinlemiş, Türkçenin güzel ve doğru kullanımı, dilimizin zengin söz varlığını gözler önüne seren konuşmalarıyla belleklerde yer etmiştir.
Kurumun en önemli görevlerinden biri olan yabancı sözlere Türkçe karşılıklar önermede Akalın, bilimsel çalışmaların yanı sıra kamuoyunda ses getiren bir takım girişimlerde de bulunmuş ve kamuoyunun ilgisini bu konuya çekmiştir. Örneğin iki bin dört yılında Formula bir yarışları için hazırlanan alana Speed Park adı verilmesi üzerine Akalın, hemen ilgili kuruluşla görüşerek bu adın İstanbul Park olarak değişmesini sağlamıştır. Beşiktaş Spor Kulübü de B J K Store olan ürün satış mağazasının adını Kartal Yuvası olarak değiştirmiştir. Bu tür değişimler Akalın sayesinde yurt çapına yayılmıştır. Bugün pek çok iş yerinde adı Türkçe olduğu için Türk Dil Kurumu'nun verdiği onurluklar asılıdır. Türk Dil Kurumu'nun kuruluş yıl dönümlerini ve dil bayramlarını üyelerimizle, çalışanlarımızla, Türkçe'ye gönül veren dostlarımızla, ulusumuzla birlikte ilk kurultayların ve dil bayramlarının yapıldığı mekan olan Dolmabahçe'de yapma düşüncesi yine onun girişimleriyle gerçekleşir. Onun döneminde dünyanın birçok ülkesinden Türkoloğun bir araya geldiği ve devletin zirvesinin de hazır bulunduğu iki dil kurultayı düzenlendi. iki bin dört ve iki bin sekiz kurultayları. Bir başka ilgi çekici etkinlik, kurumun yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü coşkusunu kamuoyuyla paylaşmak amacıyla hazırlanan özel bir mektubun ilk gün damgalı pulla birlikte yaklaşık dört bin kişiye gönderilmesi. Yine Akalın döneminde. Kurumların bir belleği olması gerektiğini düşünen Akalın ilk adımı atmış, arşivden çıkarttığı ve bizzat müzayedelerden satın aldığı belge ve malzemelerle Türk Dil Kurumu Müzesi'ni oluşturmuştur. Çok sevdiği ve hayatının on bir yılını aşkın süresini geçirdiği kurumun tarihinin sonraki nesillere aktarılması, kurum belleğinin oluşması konusunda kurum dergilerinde dizi yazılar yazarak halkımızla paylaşmıştır. Türk dilinin önemli şahsiyetlerinin geniş kitlelere tanıtılması için hazırladığı kitaplar ve bunların yabancı dillere çevirileri yaptığı değerli hizmetlerin küçük bir parçasıdır sadece. Kurum tarihinde bugüne kadar gerçekleştirilmemiş projeler içinde Akalın'ın girişimleriyle ilk adımlar atılmıştır.
Türk Dil Kurumu'nda on bir yılı aşkın süre. Başkan olduğu günden itibaren özverili biçimde çalışan, Türk Dil Kurumu'nu sadece bir görev yeri olarak değil, tüm yaşamının merkezine alan, herkesten önce gelip herkesten sonra giden Akalın, Türk Dil Kurumu'nun tarihinde ilkleri gerçekleştiren bir yönetici. Tüm imkansızlıklara karşın on bir yılda yaptığı çalışmalar ve getirdiği yenilikler yurt içinde ve yurt dışında kurumu önemli bir noktaya taşımış, kendisinden sonra gelecekler için de örnek oluşturmuştur. on bir yıllık başkanlığı döneminde kuruma kazandırdığı saygınlıkla meslektaşları başta olmak üzere bilim, sanat ve siyaset dünyasından birçok kişinin haklı takdirini kazanmış ve İLESAM, Türkiye Yazarlar Birliği, Türkçe Olimpiyatları gibi kuruluş ve organizasyonlardan pek çok ödüle de layık görülmüştür. Sabırlı, dirayetli, kolay yılmayan, öngörülü bir İstanbul beyefendisidir Şükrü Halûk Akalın. Sıcak, içten, neşeli bir insan olan Akalın'ın uzlaştırıcı kişiliği, sevecenliği, emeğe saygılı oluşu, çalışanları ve meslektaşlarıyla arasındaki bağı her zaman güçlü kılmıştır. Onun hoşgörülü, açık fikirli yaklaşımı, her türlü eleştiriye açık tutumu ve duruşu, kuruma geniş bir ufuk kazandırmıştır. Aydın bir bilim insanı olarak Akalın, Türk Dil Kurumu'nu her yerde ve her ortamda en iyi şekilde temsil etmiştir. Onun hizmetleri daima hatırlanacaktır. Teşekkürler Profesör Doktor Şükrü Halûk Akalın. Teşekkürler.